Fethiye'nin yeni kaymakamı Eyüp Fırat görevine başladı. Trabzon'a bağlı Of İlçe Kaymakamlığı'ndan Fethiye Kaymakamlığı'na atanan Kaymakam Eyüp Fırat, şehit ailelerini ziyaret ederek bayramlarını kutladı.
قل إن صلاتي ونسكي
Jandarma bizim J O A K'tan özel görevle gittiler. Aslında güzel de.
Kaymakam Eyüp Fırat'la beraberinde Fethiye İlçe Emniyet Müdürü Cemil Emre Süel, Fethiye İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Rüştü Şen, Fethiye İlçe Milli Eğitim Müdürü Faruk Kaya, Fethiye Müftü Vekili İsa Ünal ve diğer yetkililerle birlikte şehit ailelerini ziyaret etti.
Kurban Bayramı'nda kız istemeye gidiyorum. yirmi, yirmi lira. yirmi lira.
Fethiye Kaymakamı Eyüp Fırat ve beraberindeki heyet ilk olarak on beş Temmuz'da şehit olan Özel Harekat Polisi Birol Yavuz'un ağabeyi Aykut Yavuz'u ziyaret etti. Kaymakam Fırat daha sonra şehit jandarma uzman çavuş Yasin Ağır'ın babası Ramazan Ağır'la şehit polis memuru Özgür Gümüş'ün babası İsmail Gümüş'ü ikametgahlarında ziyaret ederek bayramlarını kutladı.
Bizim şeylerimiz.
Fethiye Kaymakamı Eyüp Fırat şehit ailelerine Türk bayrağı hediye etti. Şehit aileleri ziyaretlerinde Fethiye Müftülüğü görevli vaizi Tosunlar Camii İmam Hatibi Süleyman Sandal tarafından Kur'an-ı Kerim okundu.
وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في
Duygu dolu bayram kutlamalarından sonra Fethiye Kaymakamı Eyüp Fırat, Fethiye Taşyaka Şehir Mezarlığı'nda bulunan şehit kabirlerini ziyaret etti.
بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون.
Şehit kabirlerinde dualar edildikten sonra Fethiye Kaymakamı Fırat, Fethiye şehir merkezindeki esnafları ziyaret ederek bayramlarını kutladı. Fethiye şehir merkezinde esnafları ziyaret eden Kaymakam Fırat kendini tanıtarak esnafların bayramını kutladı ve hayırlı işler diledi.
Ee, öncelikle teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, tabii şehitlerimizin bize emaneti, şehit ailelerimizi e, göreve başlar başlamaz ziyaret ettik. E, şehitliğimizi ziyaret ettik. Şimdi bir de esnafı gezeceğiz. E, tabii bayram e, bayram içerisinde başlamak kısmet oldu. E, yavaş yavaş ilçeyi tanıyacağız. E, bu şekilde bir başlangıç yapmış olduk. Ben teşekkür ediyorum. Sizler de eşlik ettiniz. Sağ olun.